Herkese selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün C G ile yemek sepetinde paket atacağız. Paket C G ile atarken zorluğu, avantajı, dezavantajı, yemek sepetinin fiyatları, fiyatlandırmaları, yeni fiyatlar nasıl, hangi il, hangi ilçe duruma göre farklılık gösterdiği için e, böyle bir video yapayım dedim. Şu an çalışmayı başlattım. E, ayna sipariş etmiştim, aynam geldi. Ee, ilk defa yemek sepetinde ve böyle gerçek anlamda bir kaza yaptım diyebilirim. Ee, ondan dolayı videolarım da biraz aksadı. Ne konuşacağım ne edeceğim bilemedim. Bir video hazırlamıştım, yılbaşına kadar yetiştiremediğim için zamlar geldi falan filan. Neyse şimdi başlayalım. Ee, şöyle göstereyim C G'yi nasıl paketi attığımı. Dostlarım ip verdiler bize. Şu an bu ip biraz sıkıntılı benim. Ee, kaza yaptığım zaman bu kopmuştu, sonradan bağladım. Bu şekilde C G'ye üç tane içinden ip veriyorlar. Yani ben C G'me bağlayabildim. Yoksa normalde şöyle sırtıma alacaktım dostlarım. Ama ip olunca ipi bağladım. Bir sıkıntı olmadı. Nereden baksanız işte şöyle dik tutmaya çalışıyorum ürün yüklediğim zaman ki koltuğa otursun diye. yirmi litrelik su götürdüm. Ee, bir şey olmadı. Yani ağır ürünler de götürdüm. Çok fazla bir sıkıntı olmadı. Yani sağlam yapmışlar onları biraz da. Bir de ben çok yatırmadım. Hani hemen e, yan ayaklığı alırsam da hemen böyle tutuyorum çantayı. Hemen hop yük binmesin, ipler sıkıntı yapmasın diye. Oh, kazayı mı anlatayım, dezavantajlarımı? Hadi kazayı da anlatayım. Ben düz gidiyordum. Taksici arkadaş buradan buraya dönecekti sanırım. Ben tam geçtim. Taksici dönerken benim yan ayaklığa vurdu. Şurası ayaklıkla bu yamuldu vites. Bunu tekmeleyerek düzelttim. Bunu da çekişle düzelttim dostlarım. Böyle bir kaza atlatmış olduk. Ee, bu arada ekipman harbiden çok önemli. Hani kaskım vardı. Ka- yere kafamı çarptım ama bir şey olmadı. Ama dirseğimde e, korumalı bir mont yoktu. Montu da alacağım en yakın zamanda. Var bir tane montum ama biraz kilo aldım, olmuyor. Yere böyle çarptığım için burası şu an hani çok dokununca da yine acıyor. Sanırım ezilmiş, ne oldu bilmiyorum. Doktora gitmedim. Yani bir ekipmanım olsaydı dirsekliğim yere çarptığım anda sadece dizimdeki ufak sıyrıklarla kurtulurdum ki dizliğim de olsaydı onun da da yani neredeyse bana hiçbir şey olmadan çok rahat bir şekilde atlatmış olacaktım. Ekipman önemli. Ekipman mutlaka, yani en dandik ekipman bile olsa mutlaka alın üzerinde bulunsun diyeyim size dostlarım.
Kazayı atlattık, tutanak tuttuk. Sonuç ne olacak bilmiyorum. Ben herhangi bir sigortaya başvurmadım. Benim aynam ve oralar yamulunca sadece sıkıntı olmadı. Arabanın lastik sıkıntı oldu, patladı. Neyse dostlarım, C G ile paket atmanın zorlukları, şu an hava kapalı. Ee, yağmur yağarsa benim giyeceğim botlar çizme olması lazım. Yani buraya kadar gelmesi lazım. Çünkü C G'de bakın burada da görüyorsunuz zaten hafif yağmura denk gelmişim. Ayağınız burada olduğu zaman dostlarım yerden gelen su direkt buraya kadar geliyor. Yani, e, şuraya gelen su var, oraya gelen su var. Hani çizmeniz en aşağı buraya kadar olmalı ki rahat rahat, e, yağmurdan savuşun. Rüzgar olarak da rüzgarı skuterlar gibi ayağımızı içeriye koyamıyoruz. C G'de açıkta kalıyor. Yani buraya ekstra bir aparat yapmazsanız çok fazla büyük bir sıkıntı yaşayabilirsiniz rüzgar konusunda. Ki rüzgar konusu çok önemli bir konu bence. Yani ben şimdilik bununla idare ediyorum. Ee, şu an içini sıcak tutuyor. Geçen gün denemiştim. Pakette hiç denemedim. Şu an bunun içi sıcak. Rüzgarda geçireceğini zannetmiyorum. Böyle suni deri bir şey var ama. Bakalım göreceğiz. Intercom aldım kendime. Kuryeci olunca olmazsa olmazı intercom dedim. Hani müzikten ziyade adamı aramak için yola yaklaşınca, yoksa tekrar telefonu çıkaracaksın, kaska bağlanacaksın, altında C G var falan filan, birileriyle konuşarak paket atmak falan güzel oluyor. Ee, C G'nin zorluğu vites falan diyorlar da ben vitese alıştım dostlarım. Ee, vitesiniz yumuşak ve bakımlı olursa vites konusunda da sıkıntı yaşamazsınız. Bakın kazadan kalan bir eserler daha. Buradan aa, rüzgar da alır. Yağmur da şey yapar ha. Bak bu da benim sıkıntıya düşmüş. Ee, onun dışında C G'de hani elcikler illaki bir şekilde tutturabilirsiniz. Şuraya bantlayabilirsiniz. Scooter'a avantajan bizim herhalde, e, sürekli şey değiştirmemiz gerekmiyor. E, bu kayış değiştiriyorlar sanırım scootercular belli bir süre sonra. Scooter deneyimim çok yok dostlarım. O yüzden bilmiyorum yani, ben C G'ciyim kardeşim. Öyle dostlarım. C G'de yani en büyük sıkıntı derseniz benim için, benim açımdan bir, e, yağmurda ayaklarımızın ıslanması, çok fazla su gelmesi, yani mutlaka dize kadar çekip yağmurluğu aşağıya güzel kapatmak gerekiyor. İki de rüzgar. Rüzgarı da engellemeniz gerekiyor. E, fitesler eğer yumuşaksa fitesleriniz, e, sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ben on saatlik çalışma da aldım. Benim fitesler biraz sertti, geçişler sıkıntıydı. Yani onu bir sanayiye gidip hemen tık tık yaptırırsanız, yağlatırsanız falan öyle viteste de zorluk yaşayacağınızı zannetmiyorum. Ee, ama tabii skuterdan böyle bir makineye düşerseniz biraz başınız ağrıyabilir diyeyim. Ee, kazanç sistemine de biraz yolda bahsedeyim. Madem paket dağıtmadı. Aynayı da taktım. Aynayı da bir deneyeyim bakayım. Tam da beceremedim. Tam da şey, ananı satayım. Şey olmadığı için yanımda.
Şöyle şurayı gösterse yetiyor değil mi? Aynen. Kazanç sistemi olarak dostlarım şöyle bir şey oldu. Mesela part time çalışanlar için biraz üzücü bir haber oldu. Yemek Sepeti'nin kazanç sistemi, ama normal sabit çalışanlar için aslında bir nebze de güzel oldu. Neden derseniz, şimdi dostlarım paket başına İstanbul'da elli yedi lira diye bir kampanya başlattılar ama Antalya, ondan sonra İzmir, ben şu an İzmir'de atıyorum. Yani İzmir'de de bence elli yedi lira olması gerekiyor muydu? Gerekiyordu diye düşünüyorum. İzmir'de mesela dostlarım elli iki lira paket parasına, e, paket parası başı elli iki lira. Ama yani önceki fiyatı iki bin yirmi, şunu geçeyim. iki bin yirmi üç fiyatı dostlarım kırk beş liraydı, elli iki lira yaptılar. Biz e, İzmir'dekiler için. Ama şöyle bir bonus sistemi getirdiler. Yani normalde bizim beklediğimiz zam altmış yedi lira falandı. Ee, öyle söyleyeyim size. altmış yedi lira olmadı. Ee, elli iki lira oldu ama şöyle bir altmış yedi liraya altmış beş liralara tekabül ediyor. Dostlarım haftalık elli paket atarsanız e, beş yüz lira bir bonus veriyorlar. Yani haftalık elli paket atarsanız tekli paketiniz bonusla birlikte altmış iki lira gibi oluyor. Haftalık yüz paket atarsanız bu da altmış yedi liraya tekabül ediyor. Ee, bonus sisteminde e, yüz pakete bin beş yüz lira olması lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. Yani dostlarım şöyle bir sistem yapmışlar. Yani ne kadar çok paket atarsanız tekli kazancınız o kadar çok yükselecek diyerekten sizi paket atmaya, çalışmaya biraz daha teşvik ediyor. Bu sürekli çalışan insanlar için ee, iyi bir şey. Ama ben öğrenciyim mesela. Tek tük ara sıra çalışacağım için kazanmam için en aşağı haftalık yüz paket atmam lazım ki altmış yedi liraya tekabül etsin. Yani günlük böyle iki üç saat çalışayım falan filan. Onlar da ee, işte elli paketi tamamlamaya çalışırsın haftalık. Yani sürekli çalışan bir yemek sepeti kuryesi için iyi bir şey ama tabii ki dediğim gibi böyle part-time'cılar için biraz e, üzücü bir şey. Hani direkt sadece paket parasını verseler, bonus eklenmeseydi, mesela altmış beş lira olsaydı, hani on paket attığınızda aldığınız parayla e, yüzüncü paketteki para aynı olacaktı. Sağlık olsun diyelim. E, bu sistem bakalım iyi mi kötü mü olacak göreceğiz. Yemek sepetinin kazançları bu şekilde. E, çoklu paketlere zam yapmamışlar. Yine hala otuz bir lira. Ee, mesela bir mağazadan bir, birinci paketi elli iki, o mağazadan aynı e, çıkışta bir paket daha alırsanız her paket başına otuz bir lira para eklenecek size.
Böyle bir e, fiyatlandırma yaptılar. iki lira kırk kuruş yaptılar. Kilometre parasını söylememiştim. iki lira kırk kuruş hayli hayli bana yetiyor. Bu arada niye paket çıkmadı bana ya hala? Şaka gibi. Burada bir ton paket çıkması lazım aslında. Ee, iki lira kırk kuruş dostlarım. Benim motorum zaten şu an benzini kırk liradan hesap ederseniz iki litre yakıyor. Yani seksen kuruş gibi bir rakam yakmış oluyor kilometrede. Yani nereden baksanız üç katı kilometrenin dışında para alıyorum. Bu güzel bir şey. Ama tabii zam gelirse benzine bu kilometre param G G olacak. Ama yine de kilometre parası, yani benzinin seksen lira falan olması lazım ki böyle karşılayamayacak duruma geleyim. Oh, yemek sepeti K F C'nin önünde dizilmiş. De bana niye hala paket gelmedi? Bana da verin, ben de bekleyeyim. Evet dostlarım, fiyatlandırmalar bu şekildeydi. Tekli paket elli iki lira. Ee, bonuslarımız var. elli pakette beş yüz, yüz pakette bin beş yüz, yüz elli pakette üç bin yüz lira ekstra bonus yapıyor. Tabi bunlar hep vurduğunuz zaman, e, bunları da paket başı tekli pakete ekleyince elli paket atarsanız tekli paketiniz altmış iki liraya, yüz paket atarsanız altmış yedi liraya bir tekabül ediyor. İzmir fiyatları için böyle, İstanbul fiyatları farklı tabii ki. Hala da paket bekleme sorunu da olabiliyor ve paket bekliyorum. Yani şu an bu cadde de işlek bir cadde. Bu, bana paket çıkması gerekiyordu. Neden çıkmadı onu da bilmiyorum. Üzüldüm biraz. Hala niye paket çıkmadı bana? Yağmur da yağmasa güzel olur. Yağmur yağarsa C G'de bu semt güzel olmuyor. Çünkü sağdan soldan insan araba çok çıkıyor. Şu aynayı da sıktırmam lazım ya. Çok oynuyor. Herkese selam dostlar. Videoma hoş geldiniz. Video şu anda bitti. Bayağıdır paket bekledim. Toplamda eee, sekiz saatlik slotumuzda, yaklaşık sekiz saatlik slotumuzda on beş paket attık. Az paket attık çünkü iki iki buçuk saat ben neredeyse bekledim dostlarım. Paket düşmedi. Bugün e, esnaf kuryelerin, kuryelerin nasibi, kısmeti yokmuş. Her sorduğumda da benim gibi çok beklemişler. Bugün sipariş veren herhalde oldukça azdı. Yine de Allah bereket versin. on beş paket attım. on beş paket yaklaşık yedi yüz yetmiş lira mı, yedi yüz altmış beş lira mı, kaç bilmiyorum işte, öyle bir şey yapıyor. elli iki çarpı on beş yaparsınız. Ee, artı olarak on lirada bahşiş verildi sistem üzerinden. İşte yedi yüz seksen lira diyelim.
Ee, benzin olarak da toplamda elli iki, elli bir kilometre yol yapmışız. Ee, iki virgül dört ile de çarpınca elli biri yaklaşık yüz yirmi iki lira falan filan, işte ortalama yüz yirmi lirada benzin parası almış olduk dostlarım. yüz yirmi lira diyelim biz düz hesap. Ee, kilometreden elli bir kilometreden yüz yirmi bir artı işte eklersen yedi yüz sekseni sekiz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz lira bugün için bize bir ödeme yatacak. Bunun yüz yirmi lirası büyük ihtimalle benzine gidecek. Hatta biraz daha fazlası gidebilir. Çünkü bugün çok fazla dolandım dostlarım. Ee, paket aradım, dolandım, durdum falan. Bugün hiç keyif alamadım işten. Paket düşmedi. Bugün kimsenin nasibine düşmemiş, ee, diyelim. Yapacak bir şey yok. Böyle cumartesi günü saat yedi buçuğa kadar ortalama bir hesap yaparsanız işte on beş paket. Bugün biraz daha kesattı, yağmurluydu da falan filan. Toplam, e, final haftası da bitmişti. Tabii o, e, öğrenciler de, e, büte kalmayanlar varsa büyük ihtimalle herkes memleketine de dönmüştü falan filan derken işte dostlarım on beş paket atmış olduk. Yine Allah bereket versin. yedi yüz seksen lira. Ee, başka diyebileceğim bugün size bir konu var mı? Yok. Ee, videoyu burada bitiriyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın dostlarım. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.